Tamamdır. Arabaşı.
Pek de büyük arabaşı.
Dedeminki daha büyük.
İki. Süleyman abi yine coşmuş.
Yarın sonra alayım ben. Değil.
Yarına gerek yok. Az daha acı kataydın.
Ben hiç de acı değilmiş.
Vallahi işte arkadaş.
Ya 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 ya. Dur, dur.
Hala niye gitmiyor musun?
Yakıyor.
Yanıyor diyor.
Gerçek pul biber kullanıyor.
<laughs>
Zaten yutmayacaksın da aşağıya doğru acısından iniyor.
Emin ol.
İnternette bir dede vardı ya. Hüp deyip hüp deyip götürüyordu.
Sen?
İki tane sevmeyen iki çok çok
Ben de çok severim bunu, ne dersin?
çok yapıyor.
İş kız hiç ondan bekleme.
Oh. Kışın vazgeçilmezi.
Daha kış gelmedi de.
Arabaşı.
Misafir için yaptım ben.
Firari iş insanı Murat Gülİbrahimoğlu'nun 2018'de maden alanı ilan edilen Cebeci'deki maden şirketlerine mafyavari yöntemlerle nasıl çöktüğü iddianamede tüm detaylarıyla anlatıldı.
Bütün satışlar ve bütün alımlar Murat Gülİbrahimoğlu'yla, yani hafriyatçı Murat'la Fatih Keleş arasında gerçekleşmiş.
İki parça kaldı, acele etmeyin.
Kendi içinde dolaşmış.
Biliyorum şu an ekranlarda kuduranlar var ama yapacak bir şey yok.
Maden şirketinin en büyük hissedarıydı. İmamoğlu, İBB'nin hafriyat döküm şirketi İstaç'ı bilerek devre dışı bıraktı. O günden sonra Cebeci maden sahasına sadece İbrahimoğlu'nun şirketi hafriyat dökebildi.
Elhamdülillah diyelim.
İddianamede